İstanbul Havalimanı'nda yakalandığında hüzünlü bakışlarıyla kalplere dokunan yavru gorilin rehabilitasyon süreci devam ediyor. Bulunduğu korunaklı ortamda bir çocuk gibi oyunlar oynayan yavru gorilin artık bir ismi de var. Bundan sonra ona Zeytin diye hitap edilecek.
Gümrük muhafaza ekiplerimizin özeni sayesinde hayvan burada tespit ediliyor. Çok sağlıksız bir koşullarda bir küçük bir kolinin içerisinde tamamen içerisinde eziyet içerisinde bu mevcut gorile tespit ediliyor. Şu anda Türkiye'de bir goril zaten yok ama ilk defa Türkiye'de böyle bir goril biz tespit ediyoruz. Ve onun için de bu anlamda çok özel olarak bir koruma altına alınıyor. Özel Bakanlığımızdan çalışma izni ruhsatı almış olan bir hayvanat bahçesinde gördüğünüz gibi böylesine özel bir ortam oluşturuluyor ve bu özel ortam içerisinde de rehabilitasyon süreci yine titiz bir şekilde bakıcısı ve veteriner hekimi tarafından yürütülmektedir. İlk geldiği gündeki aslında bakışını herkes hatırlıyor. O ürkek ve korku dolu bakışları. Bugün bakıyorsunuz gerçekten artık o sevecen bakışa, kendine özgüveni gelmiş, burada kendisi için oluşturulmuş özel ortamda gayet güzel bir şekilde buraya da uyum sağlamış durumda. İlk geldiği günde dokuz kilo dört yüz gramdı ağırlığı. Şu an itibariyle on kilo dört yüz grama ulaştı. Boyu ise altmış iki santimden altmış buçuk, altmış beş buçuk santime ulaşmış durumda. Bu da ne kadar güzel bir ortamda burada beslendiğini göstermektedir. Özellikle bizim de arzu ettiğimiz yaşamını bundan sonra ana vatanı olan Afrika ekvatoryası yağmur ormanlarında devam ettirmesi. Ama tabii ki burada şunu da ifade etmek istiyorum. Güvenlikli bir ortam olduğu takdirde bunu bu şekilde süreci takip edeceğiz. Şu an itibariyle Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak süreci uluslararası kuruluşlarla, yine CITES Sekreteriyası'yla, muhatabı olan ülkelerle birlikte görüşmelerimiz devam ediyor. Bu görüşmeler neticesinde kamuoyu yeniden bu konuyla ilgili bilgilendirilecektir.
Bakanlığımız bu konuyla ilgili seksen beş milyon insanımızın gönlünde taht kuran bu yavru gorille ilgili sosyal medyada bir isim belirleme çalışması paylaşmıştı. Bu konuda binlerce isim önerisi geldi. Çok yoğun bir ilgi gösterdi vatandaşlarımız. Ben buradan özellikle vatandaşlarımıza gösterdiği bu ilgiden dolayı da çok teşekkür etmek istiyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Bu belirlenen isimler öncelikli olarak dörde indirildi. Dört isim ön plana çıktı. Ve bunlardan da şu en son seçilen ismi ilk olarak paylaşmak istiyoruz. Zeytin ismi ön plana çıktı. Ve şunu diyoruz artık: Zeytin ülkemize hoş geldin. Bundan sonra gorilimizin, yavru gorilin adı bundan böyle Zeytin olmuştur.
Çok mutluyuz. Ben ve bakıcılar zaten bütün günü bizimle geçiriyor. Onun da keyfi yerinde, bizim de keyfimiz yerinde. Bana daha çok anne gibi, bakıcılarına daha çok bir kardeş, abisiymiş gibi davranıp onlarla daha çok oyun oynayıp güreşiyor. İlk geldiği zamanlar çok çekingendi ve bıraktığımız yerde kalıyordu. Şu anda öyle bir çekingenliği yok. Bizi çok umursamıyor bile. Kendi kendine de oyunlar oynuyor. Şu an için iyiyiz.